Bu Samandağ'ın e, kuzeydoğusunda bir altı çevresi sismik olay gözlemledik arkadaşlar. E, şimdi güncel sismik olayların patern analizi ve e, fay bilgileri doğrultusunda değerlendirmeler ışığında e, şunları ifade etmem gerekecek benim. E, şimdi pek çok e, kişi e, işte Doğu Anadolu fay sisteminin e, Antakya e, fay zonuyla e, dahilinde bir e, yapıyı e, ifade ettiği şeklinde bir e, görüş vardı. Yaşanan sismik olaylar doğrultusunda e, işte bu patern analizlerinin değerlendirilmesiyle birlikte ben e, şunu söylemem gerekecek. Yani bu Antakya fay zonu arkadaşlar, e, Doğu Anadolu fay sisteminin e, işte Türkiye'deki bittiği e, bölge şeklinde e, ifade edebiliriz. E, yani Antakya fay zonu Doğu Anadolu fay sisteminin bir parçası değildir. Özellikle bu Antakya'nın kuzeyinde oldukça yoğun sismik paternler gözlemleyen pek çok çevre, yani bu gelişim konusunda, bu gelişim noktasından hareketle kafalarında bir soru işareti vardı. Yani işte bu konu aslında özet olarak ifade edebileceğimiz şekilde ayrı bir fay sisteminin Antakya fay zonunun başlangıç noktasını kısaca özetlemektedir. Ayrıca işte şunu da belirtmem gerekecek. Bu Körfez bölgesinde, bu Samandağ Körfez bölgesinde bazı magnitütler var e, süreç içerisinde gözlemlediğimiz biliyorsunuz. E, Şimdi bu bu magnitütler de kısaca şöyle ifade etmem gerekecek. X L sekiz çevresi olayın işte meydana getirmiş olduğu, bu bölgede yapmış olduğu etkilerdir. Tetikleme etkileri şeklinde ifade edilebilir. Ve işte bu altı çevresindeki sismik olayda yani bu bölgede işte patern gelişim sonucunda bazı çevrelerin de dikkat ettiği üzere yani bir stres birikiminin deşarjı şeklinde ifade edebileceğimiz bir durumdur. Bu altı çevresindeki gerçekleşen sismik olay bu bölgedeki işte gerçekleşen yoğun sismik aktivitenin getirmiş olduğu bir etki şeklinde ifade edilebilir. Yani bu altı çevresindeki olay Antakya, yine Antakya fay zonu ile ilgili bir olay olaydır. Bu kadar diyelim şimdilik. Gelişmeler takip ediliyor. Herkese iyi günler.